Merhaba. Merhaba herkese.
Arkadaşlar, ne be?
Arkadaş, herkese dedim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün neden balkondayız?
Çünkü çiçek oyunu oynayacağız. Tutun. Çiçek oyunu yani bizim balkondakimiz, ağaçlarımız. Bunlarla biz gözleriyle ben tahmin etmeye çalışacağız.
Ben bir bitki ismi söyleyeceğim.
Tabii.
Kardeşlerim de o bitkinin bitkiyi gösterecekler. O şekilde olacak. Kaç tane soralım? Kaç tane sorayım?
Beş.
Beş mi?
Evet, beş. Öbür Hayır.
On olsun. Tamam, beş. Önce kime yapalım?
Ben. Ha, evet.
Tamam, Gözde.
Gözle yapsın. Ben şimdi jimnastik için esneme hareketi yapacağım. Ben gidiyorum.
Bay bay.
Ben gideceğim.
Orayı kapat da duyma. Arkadaşlar kolaydan zora doğru gidecek. Düşüyordun Gözde valla. Gel. Dikkatli ol. Dur bekle. Şimdi. En basit. Limon.
Güzel. Ben göstereyim.
Sen mi getireceksin?
Bu.
Ver bakayım. Acaba doğru mu bu? Bu limon mu?
Evet.
Doğru. Şimdi ikinci olarak hmm, birazcık daha zorlaşıyor.
Hayır.
Kavakların tüm hepsi ama saksıdakiler.
Hı.
Hadi bakalım.
Bu değil mi? Ha bu.
Saksıda olanlar. Bir.
İki.
Ha.
Bu bir.
Tamam. Son bir tane daha var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya. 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 Bulamadım. Bu, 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 bu. Bu değil mi? Bu değil mi?
Bak ama bu bidonda. Ben saksıda diyorum. Bak bu saksıdaydı.
Bu kabak mı?
Kavak o.
Ha, ben onu söyleyeyim.
İkinci soruyu bilemedin.
Ya ama üç tane buldum.
Vallahi bana ne. Dördünü de bulacağım. Hmm, şimdi neyi soralım? Üçüncü olarak çilek.
Çilek bu diye biliyorum. Şuradaki.
Bu mu?
Aha.
Yanlış değil, doğru. Dördüncü olarak acaba neyi sorsak? Defne.
Aba. Ha.
<laughs> Anneannem aldı.
Ben bunu sormayacaktım ki. Gel.
Anneannem aldı. Ya ama Defne dedi.
Evet. Vallahi onu sormayacaktım ben.
Ya ama anneannem aldı.
Aklımda başka bir isim var.
Ay. Şey.
Git bana gülü göster.
Ya ben gülü nereden bileyim? Gül neredeydi bu? Ay dikenli.
Hangisi?
Su.
Yok be o kaşık.
Yani öf. Gül nerede bilmiyorum ki ben.
Allah bana ne? Tamam tamam gel. Onu da sormayacaktım. Gel gel, onu sormayacaktım. Gül şurada arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu, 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 bu. Şu da aloe vera. Onu nasılsa sormayacağım. Bana zeytini göster.
Bak.
Ben bunu sormayacaktım.
Ya ama sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Tamam. İyi dalga geçtim. Dudu göster.
Su.
Bunu sormayacaktım. Palmiyeyi göster. Tamam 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 yeterli. Yeterli. Gerçek soruyu soruyorum.
Sol artık.
Elin göster.
Merhaba.
Sor.
Hadi.
Orkide.
Orkide.
Ama ağacını.
Abo.
Orkide ağacı. Dördüncü sorumuz.
Ya ben orkideyi nereden bileyim? Su mu?
Bu mu?
Hı hı.
Acaba bu mu?
Dedi ya.
Yanlış. Bitti ki. Bunu da bilemedin.
Ya abi ya. Ben orkideyi nereden bileyim?
Son soru. Son soru. Bu soru için iki tane hakkın var.
Lütfen. Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Ancak iki tane saksıda farklı farklı var.
Tamam.
Onları bulacaksın. En zor soru belki de. Petunya'yı bul. Petunyaları bul. Hadi bakalım.
Açılmıyor mu?
Evet.
Ne alaka? Ben nereden bileyim onu?
Valla bana ne bilecektin.
Ya abi ya. Ne zor sorular soruyorsun.
Tamam, petunya çiçekli bir bitki. Tamam mı? Böyle büyük çiçekleri var. Böyle büyük büyük. Tamam mı? Pembesi var, moru var, kırmızısı var.
Su mu su mu?
Bu karanfil. O yüzden birinci hakkın gitti.
Tamam.
Ama bu doğru cevaptı. Bu petunya. Bir tane daha farklı bir saksı da var.
Çekil sudan çekil. Su.
Doğru.
Çekil. <laughs>
Beşte üç yaptın Gözde. Aferin çak. Şimdi git bana Gamze'yi çağır.
Yeah.
Videoyu durmu- durdurmuyorum ha.
Arkadaşlar, şimdi Gamze'ye bu söğüdü soracağım. Ayrıca Reyhan'ı soracağım. Bakalım biliyor muymuş, ne kadar biliyormuş diye. Hanım elini soracağım. Serve'yi, Sardunya'yı, bir de şurada kalkçık var, onu soracağım. Acaba Gazanya'da mı sorsam? Evet, Gazanya'da sorayım. Hehehe. Geldin mi Gamze?
Hey, geldim yok gelmedim. Allah Allah sen de git.
Gözde sen neden geliyorsun?
Git ya, hiç gitmiyor.
Gözde git git.
Hayır.
Gözde gider misin?
Sen neden şimdi beni çağırıyorsun? Ne güzel. Sınıyordum.
Gözde ama zor çekeriz. Hadi.
Çıkar. Ve böcek var. Bomba ya.
Sinek o.
Görüşürüz.
Video biterken çağıracağız seni.
Evet merhaba. Elim gözüküyor mu? Görmüyorum.
Gözüküyor tabii ki de. Hadi Gözde git. Gözde kopya filan çek verirsin. Hadi git. Bay bay.
Ben nasıl ki?
Ben neden? Ben kazanmak için neden kopya vereyim Allah aşkına?
Tamam. Olsun, sen yine de git hadi bay bay. Hadi video gidiyor. Şeyi de kapat.
İnatçı. İnatçı olduğu için böyle bir dakika.
Anlamıyorum Gamze ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Gel Gamze.
Açıyor burada. Açma sakın.
Gamze, ilk olarak sana
Heh gel. Kolaydan başla.
zaten kolaydan zora doğru gidecek. Hanım elini gö- pardon hanım eli diyorum.
Hayır.
Palmiyeyi göster bakayım.
<laughs> Bence pan bu.
Ha, yanlış cevaptı. Ancak zaten bunu sormayacaktım.
Ya. Ya. Bir dakika.
Gel. Tamam.
Heh.
Sorumu soruyorum.
Sor bakalım.
Duvara vuruyor. Ne duvarı, cama?
<laughs>
Limon.
Limon. Çok basit. Bu limon.
Bu mu?
Evet.
Acaba doğru mu?
Böcüklüdür.
Yanlış değil. <laughs>
<laughs> Hello. Ya buradan da gelsin.
Yüzün gözüktü. Şaka şaka. <laughs>
Ya.
Ya ama gözü düşeceksin.
Video rezillik ya. Hı, şimdikini sor. Bu çok güzelmiş.
Bu karanfil. Şimdi ikinci sorumuz Gamze.
Hı.
Saksıdaki tüm kavakları bul. Saksıdaki ama.
Evet.
Tamam mı?
Saksıda. Yani şişede değil.
Evet. Evet.
Hı. Birinci kavak.
E.
İkinci kavak. Dur, söğüt olabilir lan bu. Söğüt bu. Söğüt.
<laughs>
Kaka. Yok kavak. Hı. İkinci kavak.
Ha, başka kavak yok.
Yanlış.
Bu mu?
Yanlış, yanlış, yanlış. Ay.
<laughs>
Gidiyordu vallahi. Bu doğruydu ama diğeri yanlış. Bu başka bir şey.
Söğüt değil mi?
Bu kavak, bu kavak, bu da kavak.
Yuh be! Ben bunları öldürtürüm. Arkadaşlar ister misiniz? Abimi, abimin çiçeklerine çamaşır suyu döktüğüm zaman videosunu çekeyim mi? Çekeyim, çekeyim.
Şu an elini sıkıyorum.
<laughs> Acımadı. <laughs>
Çünkü tek parmakla sıktıydım. Gel söğüdü göster bana.
Söğüt mü?
Üç tane var.
Bu söğüt.
Başka?
Bu söğüt. Bu söğüt.
Yanlıştı ama bunu sormayacaktım zaten.
Ya
<laughs> Salatalığı göster.
ya şeytan. Bu. Bunların arasında.
Şaka yaptım. Bunu da sormayacaktım. Hanım elini göster bakayım.
<laughs> Hanımeli çiçeklerin arasında, yani buradan bir tanesi. Hanımeli bence bu.
Çok güzel ya. Değil mi?
Evet, fotoğrafını çekmezse ölür.
Bu böcüklüydü. Şaka şaka.
Aa, üstüne sürüyor.
De hanım eli o değildi, yanlış diyecektim de zaten bunu da sormayacaktım.
Ya.
Bu hanım eli.
Ne yapıyorsun abi?
Çileği göster. Oyun oynuyorum seninle.
Çilek. Çilekcik. Bakın bu çilek. Evet, çilek.
Tamam. Doğru. Şimdi bana serviyi gösteriver.
Hı. Servi.
Yes.
Hı?
Servi, servi, ses, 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 servi, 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 ses, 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 servi, servi.
Bu.
Az önce ona söğüt demedik mi?
<laughs> Söğüt mü dedik?
Yanlış.
Servi hangisi ki?
Git. Git çıkalan var ya bu.
Yapmayalım. Bu mu servi? Çok çirkinsin.
Sardunya.
Çok çirkinsin.
Sen bunu sevmiyor muydun ya?
Rengini seviyordum ama rengi gittikçe yeşile dönüyor. Tam böyle yeşile.
Gamze. Çok hırpalıyorsun bu bitkiyi.
Ne var? Bana ne?
Hala küçük minnak.
La la la.
Sardunya.
Hı hı.
Sardunya'yı göster.
Bu.
Bu serviydi. Sardunya diyorum.
Ay. Bu mu? Bu artık neyse.
Bu dut.
Salak tut. Tamamdır.
Yüzün gözükecek Gamze.
Dur. <laughs>
Git. Tamam, bunu da sormayacaktım. Yanlışa gidiyorsun zaten.
Allah'ım
Şeydi sardunya.
ya. Çok biliyorum ya ben. Çok çok.
Bu gerçek soru bak.
E, dinliyorum bak. <laughs>
Orkide ağacını göster bana.
Ben senin bomba yapmak isterdim.
<laughs> Orkide ağacı.
Acaba bunu yap.
Bu.
Yok be.
He.
Ben çiçekleri gösteriyorum, deli misin? Şekli çiçeklerim, canlarım benim, bir tanelerim.
Orkide bitlenmişti.
Kardeşlerimden önce gelen bitkim, bitkilerim. Şaka şaka.
<laughs> Ay düşecektim.
Ay dikkat et vallahi.
Orkide bitlenmişti diyor.
Bitlenmedi.
Ha.
Geçen sene bitlendiydi.
Bakayım söyle. Ve balkon balkon inşallah e, yapılacak ve hepsi bunlar gidecek.
Küçük boyu. Hiç bile.
Evet.
Hiç bile.
<laughs> Bu orkide.
Hadi. Bu kadar çıktı. Yanlış bildin.
Hangisi orkide? Söyle bana şöyle. Çirkin olan mı? Yapraklar, yapraklar, yapraklar. Ben balkondaki bütün ağaçlardan nefret ediyorum.
Tamam, şeyi soruyorum.
Hı.
Roza çiçeğini veya pervane veyahut da vinca çiçeğini göster.
Evet, onun üç tane ismi var. Mükemmel.
Bunu bilemezsen kaybediyorsun.
Biliyorum. Bu.
Diğerleri de var.
Yürü abicim yürü. Çı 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 çı. İki. Yuh abi gerçekten mi? Yuh. Vallahi yuh. Üç.
Sadece bu kadar olduğunu sanıyorsan yanılıyorsun. dört. En sevdiğim bitkilerden biridir. beş, altı.
Hı? Hı?
Tamam, bunu sormayacaktım zaten ki yanlış bildin. Sana
Ne? Yanlış mı bildim? Nasıl yanlış biliyorum?
yani diğer bunları göstermediğin için. Şimdi sana gerçeği şeyi soruyorum. Gerçek soruyu.
Sor.
Ha, ondan önce sukulenti göster. Şaka şaka. Şu sukulent <clears throat>
O ne biçim şey be? Balkonda her şey var.
gösteriyorum. Bu mu? Şöyle şey yapıyor. Hani ağzı olan var ya.
Ya aslan ağzına.
Yok gerçekten. Aslında ağzı değil. Sinek kapan bitkisi bu.
Hı.
Türkiye'de sukulent derler buna.
Onu da getirmiş bu bahçemize.
Evet.
Oh, oh.
Bu birazcık daha büyüsün öyle sinek kapanlarını.
Tamam tamam tamam. Tamam hadi sor. Hadi.
Elini, senin elini buna, buna kıstıracağım.
He he çok çok çok.
Elini kapsın.
Ha Sebastian öyle.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hadi sor.
Soruyorum. Bana şimdi şöyle diyeyim.
Hı.
Petunya'yı göster. Dur bekle ama. Dört tane petunya var. Üçü bir saksıda, biri farklı bir saksıda. Kırmızı, pembe, mor renkleri var.
Bu.
<laughs> Hemen oraya gidiyor zaten abi. Ve bu gerçekten güzel ama diken tüyleri var. Üf, Allah bismillah.
Canım petunyalarım.
Şarkı yapsana. La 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 la.
Ah bu çok güzel kokuyor. Gamze koklatsana.
Bu kanal, dur şöyle birazcık kaldı. Bu kanal resmen abimin kanalına döndü. Hayır. Bu kanal Mikail Mert Demirtaş değil. Bunun ismini değiştir be.
Gülgame T V.
Evet aynen Gülgame T V kanalımız ama yine de böyle bir oyun bulduk. İşte oyun ya, oyun kanalımız var. Oyun videoları çekiyoruz. Ha ha. Çok komik.
Gamze.
Ne var?
Sen kaç tane bildin biliyor musun?
Üç tane.
Gözde kaç tane bildi?
Altı tane. <laughs>
Beş tane soruyorum zaten.
Ha, hepsini bilmiştir.
Aynılarını sordum mu? <laughs> Senle aynılarını bildi biliyor musun?
İkimize de hediye alacaksın.
Maalesef ki ne maalesef. Hiçbirinizi almıyorum. Gö- git Gözde'yi çağır.
O video silerim. O video silerim. Dur.
Tamam tamam alırım.
Heh, tamam.
Git.
Bir dakika. Oha, babamlar gelmiş. Bir dakika cidden.
Cidden.
Gel. <laughs>
Söyle.
Bence videomuzu Gözde'den gizli kapatalım. Hadi bay bay. Eline kocaman çıkıyor be. Benim elim minnacık.
Kocaman. Görüşürüz arkadaşlar. Gel.
Ha.
Arkadaşlar Gözdeciğim de geldi. Ona da sonuçları söyleyeyim. Gamze senin bildiklerinin aynısını bildi. üçte üç yani. Sen de üç, Gamze de üç yani hediye almıyorum. Hadi kapatak.
Ya hayır ya.
Zaten hediye almayacaktım ki şeker verecektim size, bayram şekeri.
İkimize de. Puh.
Hadi bay bay de. Küstü gidiyor arkadaşlar.
Küsmedi.
Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.